Affedici olalım. Merhametli olalım. Bak size şunu samimi söylüyorum. Bir Müslüman kardeşini Allah rızası için affedersen, senin günahların yer ve gök yüzü kadar olsa dahi, eğer sen bir Müslüman kardeşini Allah rızası için affetmişsen, kıyamet günü Allah-u Zülcelal'ın huzuruna çağrıldığın zaman, ey kulum, sen benden ne umut besliyorsun? Ya Rabbi, affından başka ne umut besleyebilirim der. Peki benim için hangi kulumu affettin de şimdi benden af diliyorsun? Ya Rabbi, sen benden daha iyi biliyorsun, malumudur. Falan Müslüman kardeşimi sen rızan için affettin. Öyle mi ey kulum? Evet ya Rabbi. Ben de seni affettim. Sen benim rızam için o kulumu affettiğin için ben de seni affediyorum diyor. Bir Allah'ın kuluna, hayvan olsun, insan olsun, gayrimüslim olsun fark etmez. Bir ağaç dahi olur, bir fidan dahi olur, candır. Allah rızası için o merhametle öyle muamele ettiğin zaman kıyamet günü verdiğin merhamet kadar Allah-u Zülcelal'ın yanında o merhameti göreceksin. Bin katıyla, milyar katıyla. Onun için sağımıza solumuza bakmadan sadece ölçümüz Kur'an ve sünnet olsun. Sadece Allah rızasını düşünelim. Gayemiz Allah rızası olsun. İnanın kazanırız inşallah Teala. Allah-u Zülcelal yani ne kadar samimiyetimiz az olsa dahi Allah-u Zülcelal azıcık bir samimiyeti bizde gördüğü zaman Allah-u Zülcelal engin merhametiyle bizi karşılayacaktır. Af ve keremiyle inşallah Teala.